Like the ocean, pull me closer again. How deep is your love?
Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Aykut. Bugün sizlerle The Seven Worlds 2 adlı haritayı oynayacağız. Bakın arkadaşlar, D harfine ve 2'ye çok dikkatli bakın, çok şekil yazmış. Ve yanımda sürpriz bir kişi var. Acaba o kişi kim? Dın dın dın.
<laughs>
Yanımda hastalıklı oyuncudan Burak var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Şimdi bakın, Diamond bloklar bitiş çizgisi gibi bir şeymiş. İşte üzerine geçince bitiyormuş. Emerald bloklar checkpointmiş. Buna basıyoruz. Checkpoint yaptı herhalde bize. Special bloklar, özel bloklar. Yanıma ışından Burak. Special blocks'a basıp. Tamam. Bakayım. Seal, bu jump boost veriyormuş. Bize neydi bu? İşte zıplama. Neonlar hard to see. Hard to see. O ne ki? He, bir siyah bir şey oluyormuş. Killer flip gravity. Uçma mı? Ne o? Anlamadım. Red Sandstone Falls. Onu da anlamadım. Üzerine gelince ölüyoruz herhalde. Evet, olabilir. Thunder. Thunder ne demek lan?
Bilmem.
Ben de bilmiyorum. Hadi geri dönelim. Bu da levels. Başlatıyorum. Hadi sen başla. Dur dur dur. Dur. Peaceful'da oynayın diyor. Zaten Peaceful'da. The Adventure modda. Game Mode 2 at all. Başlayalım mı? Hadi sen başlat.
One. Dur, F5'te başlatacağım. One. Two, three. Basamadım. Basamıyorum.
Tabelaya sağ tıklıyorsun. Heh.
<laughs>
Tamam. Oh!
Oo, tepeye bak.
Oha! FPS drop yedi. <laughs>
Bana bir baş olmadı.
Ben videodayım. Abi dur. Ha dur. İlk bölümden başlayalım. İlk bölüm warm up. Bastım.
<laughs>
Hadi bakalım. Harita baya baya güzel ve 1.9'da oynuyoruz arkadaşlar. Bunu da belirteyim.
Aa,
Abi ha düşüyordum lan.
abi buraları hiç sevmiyorum.
Abi bu nasıl bir şey? Shift'e basılı tut da düşme. Abi ben damage yiyorum.
Ben bitirdim. Ben bitirdim. Checkpoint.
Ben neden damage yiyorum acaba? Heh, geçtim. Ben de checkpoint çekeyim.
Zıplatmıyor.
Aa! Dur kill çekelim. Aa, Epic Fails yazıyor yanda.
Kanka sen bas düğmeye fırlayacağım.
Yaptım.
Aa.
Kill çek kill.
Kill. Aa.
Ah!
Tekle.
Ah! Aa, dur ben sana ışınlanacağım. <laughs> Işınlan bana. Abi Epic Fails yazmasaydı yanda.
Hmm.
<laughs> Aga ben seni... Aa, aklıma güzel bir fikir geldi. Bak şimdi. Kanka ben bunu basılı tutacağım. Üzerine çık bunun. Bunun üzerine çık.
Dur. Bir dakika.
Hep bak bunun üzerine çık. Hep zıpla, ben seni boostlayacağım. Ne yapıyorsun?
Ayarla.
Hep zıpla.
Oha.
O olmadı ya.
Dur TP'leneceğim.
TP Logi 1 TS Jordi.
Hazır mısın?
Zıpla. Hadi zıpla. Abi olmadı ya. Ardı ardına vurabilsek. İşte 1.9'da ardı ardına vuramıyoruz.
Çek çek.
Çık buraya. Daha farklı bir şey deneyeceğim. Olmadı ya. Üf. Yine gel. Aa, ölmüşsün. Çık.
Bak sen o düğmenin üzerinde zıpla.
Nasıl?
Çek yanına.
Ha.
Bak. Hayır yani. Bu insin çıksın, insin çıksın zıplayayım.
Oh!
Oho.
<laughs> Lan ne güzel yapmıştık.
<laughs>
Hadi sen çıkınca ben sana ışınlanacağım. Çık üzerine onun.
Hadi. Hadi. Biraz da.
Demin nasıl yaptık?
Hadi. Şimdi sıra.
Olmuyor.
Oha. Bak o tam yukarı çıkarken zıplayacak.
Ah! Hadi bir de ah ah! Lan iki kalbim kaldı.
Oo!
Oh! <laughs> Yine. Ha aga şimdi onun üzerinde zıpla sen.
Bir yere kafam çarpıyor.
Aga bir de ben deneyeceğim. Gel bakayım buraya.
Bir bas, bir bas. Bas. Hadi olacak. Hadi olacak.
Abi nasıl bir şey bu?
Olacak olacak, hadi olacak. Oha. <clears throat>
Aa. <laughs> Kill. Dur. Kill.
Dur bir dakika. FPS drop yedi demin. Skype'tan bir şey var ya. Kim attı bunu bana? Al işte ya.
Dur. Böyle dursam sadece.
Öyle dur sadece.
Veya dur.
Ben deneyeceğim lan. Dur. Hadi.
Düş.
Yes. Dur ışından.
Dur. Geliyorum.
Aa, bundan sonrasını nasıl geçeceğiz? Hı.
Daha fazla zıplamamız gerekiyordu.
Aynen. Aga yine arkaya dön.
Kanka bak.
Yine aynısını yapacağız şimdi.
Hayır hayır bak. Slash game mode 1. Aklıma güzel bir fikir geldi. Hile olmayacak. Sadece Dışk. <laughs>
Hı, mantıklı.
Tamam. <laughs>
Game mode 2 at all. Tamam. Arkadaşlar geçilmiyordu. Üzgünüz. Üzgünüz. Hile yaptık, pişman değiliz. Yani hile denmez aslında ama. Oraya gelmiştik sonuçta, değil mi?
Aynen.
E şimdi oraya... Ha dur aga. Şu karşıya atlayacağız. Boostlayayım mı? Aa dur bir dakika.
Allahu Ekber. Oh. What the fuck.
3, 2, 1. Zıpla.
Aha tamam gel.
Tamam. TP logi 1. İşte böyle takım çalışması yapmanız lazım.
Abi bundan sonrası basit zaten.
Ne basite benziyor. Oha, tepeye bak sen.
Tepeye mi? O ne lan?
Aa! Çok az canım kaldı. Aa, bitirdin mi?
Aç.
Ha, checkpoint.